Necip abinin Kodes'ten selamı var. Çıkınca ayarsızın kim olduğunu ona göstereceğim dedi.
Şule Hanım, siz hala burada mısınız? Şu an için yapabileceğiniz bir şey yok. Eve gidip dinlenin.
Hayır, hayır, hayır. Ya gözünü açarsa ya Şule nerede derse?
O zaman hemen size haber veririz. Bakın siz de ameliyat oldunuz. Bu halde hastane ortamında olmanız doğru değil. Enfeksiyon kapabilirsiniz. Şimdi lütfen eve gidin.
Ben şurada kıvrılır yatarım zaten.
Olmaz Şule Hanım. Evde daha rahat edersiniz. Hemşire hanım, hanımefendiye çıkışa kadar eşlik edin.
Buyurun. Ah. Ay senin şarjını.
İyi istirahatler. Hop abla. Dün gecenin parasını da vermedin. Nereye?
E kaçmıyoruz herhalde.
Ödemeyi yapmadan buradan çıkamazsın.
Tamam. Tamam.
Bu gece kalmayacaksın galiba.
Ya tamam amma tatava yaptın ya. Of. Oradan bir beş lira verir misin? Bir simit mimit alacağım kendime, açım. Lütfen.
Al, benden de bir çay içersin.